Dostlar hepinize selam, hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber Squid Game'i Lightning God gücüyle oynayacağım. Bugün bir takipçimizin hesabındayım. Rolex'e buradan teşekkür ediyorum hesabını benimle paylaştığı için. Bugün bakacağız Lightning God nasıl bir güçmüş, beraber göreceğiz. Ben hatta şöyle bir kullanmak istiyorum özelliği, bakın. Görüyor musunuz? Böyle bir animasyonu oluyor ve biz bunu kullandıktan sonra bayağı bir güçleniyoruz abi. Oyunda da zaten göreceksiniz nasıl bir güç olduğunu. Bir de geçmeden önce kanalıma abone videoya like atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi oyuna geçelim. Evet dostlar, oyuna geçtik. Lobide bayağı dolu dolu ha. 49 kişiyiz. Aa, herkesin 0 win'i var. Hiç yüksek winli birisi yok. Bu da kazanabilmemizin yüksek olduğu anlamına geliyor. Bu arada Rolex de aynı zamanda benim şu an yanımda. Eğer ölürsem beni kaldıracağını söyledi. Ha, bandaj verdi. Eyvallah. Şimdi Lightning God'ın özellikleri şunlar arkadaşlar. Şimdi biz canımız azaldığında bu Lightning Awakening yazan gücü kullanıyoruz. Bunu canımız azalmadan da kullanabiliyoruz sanırım. Onu tam bilmiyorum. Ama şimdi denemek istemiyorum. Cooldown'u biraz yüksek olduğu için ben onu kullanırsam Red Light Green Light'a tekrardan yetişmez. Canım azalırsa ama ben onu kullandığımda canım bir anda fulleniyor. Ve aynı zamanda Lights Out'ta veya Hide and Seek'te bunu kullanırsam bayağı bir güçlü oluyorum. Gerçi Hide and Seek'te Seeker'ken canımız azalmayacağı için orada işe yaramayabilir. Ama Lights Out'ta bayağı işe yarıyor gerçekten. Ve aynı zamanda Mingle'da güzel bir animasyonumuz var birini boğarken. Hepsini zaten sizlere göstereceğim. Şöyle gidelim. Abi şey değil mi? Bu serverda rebel yapılabilir. Abi Rolex'te double vote var mı? Ona bakmak istiyorum. Rolex'te double vote varmış. Güzel. Yani bir oyumuz iki oy olarak sayılıyor. En azından biraz şansımız yüksek oyunları devam ettirebilmek için. Binaç korkuyu sal mı? Kaç winim var la? Dur bakayım. Dur, şu anda ara sahne var. Geçtim. Merak ettim kaç win olduğunu. 41 win. Pardon, 41 level arkadaş bu arada. Win'i bayağı yüksek olabilir. Oha. Oğlum 173 win ne? Helal olsun bu arada. Bayağı yüksek win'i varmış arkadaşın. Bu şekilde takılalım ya. Bir şey olmaz. Win açık. Oyun başlıyor. Şimdi ben birazcık canımın azalmasına izin vereceğim. Gücü kullanabilmek için. Tabii o sırada birilerini de elemeye çalışacağım abi. Gelin bakayım buraya. Hop. Önlerini kestim. İttim. Güzel. İkisine de güzel hasar verdik. Aynı zamanda kum da alıyorum yerden. Kumu da kullanacağım. Oo, beni itti. Güzel abi. Canımız azalsın. Şimdi bakın. Özelliği kullandım, tamam mı? Görüyor musunuz? Şu anda canım fullendi ve aynı zamanda takılmam düzeldi. Yani vurulduğum için yavaş yürüyordum ya. Şu anda normal yürüyorum. Rolex'te bu arada doktor var. Ölürsem revive'layacak. <laughs> Ölmem yazdım, merak etme. Bu arkadaşa yardım edelim ya. Ama ben medic değilim. Hızlı taşıyamam. O yüzden ben kimseye yardım etmeyeceğim abi. Ben milleti eleyeceğim. Gelin buraya bakalım. Hop. Hop. Güzel lan, Rolex'i de ittim. Beni vurmadı lan korumalar. Gerçi korumalar diyorum, bir tane koruma var. Koca serverda bir de. Biraz az açıkçası. Ben bandajı kullanayım ya. Vurulmuşum. Yavaş yürümek istemiyorum abi. Rolex de onu itti. Elendi mi? Elendi valla. Şu adamı da eleyeceğim ya. Önümüzdeki sarı saçlı itti. Elenecek mi o? Çok az canı kaldı bu arada. Ben kumla vursam elenir. Hop. Hop. Elendi evet. Lan beni vurdu. Beni niye vurdu? Canım azaldı. Bana gelirse Rolex yardım etti sağ olsun. Adam bana öyle bir bakıyor ki abi. Rolex bana bandaj verebilecek mi? Dur, bandaj istedim. Tamam, orada gidip alacağım. Şu adam çünkü bana geliyor abi. Gerdi beni. Bu arada size dediğim gibi Lightning Awakening gücü bayağı bir yavaş doluyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Oğlum bir an öleceğim sandım. Allah'tan yeşil ışıkta itti beni. Uyuz oldum şu sarı saçlıya ya. Gel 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 gel.
Öl bakalım. Ölmedi ama senle sonra görüşeceğiz. Biz geçelim artık. Başka yapacak bir şey kalmadı abi. Oyunu geçtik. Baya bir sıfır winli var dediğim gibi. Şu an serverdaki herkes oyuna yeni başlamış. Nasıl denk geldim hiç bilmiyorum. Rolex win'i revive'ladı bu arada. Helal olsun. Helal olsun. Ben ama milleti elemek istiyorum abi. Kimse revive'lanmasın. Oyun bitti. Bayağı bir kişi eğlenecek şu an. 29'dan kaça düşeceğiz merak ediyorum. Herkese yetmeyebilir hatta korumaların mermisi ama 22 kişi kaldık. Bayağı bir kişi eğlendi gerçekten. Oyunu sorunsuz bir şekilde geçtik. Aa bak, Lightning God'ın gücünü biz Red Light Green Light'ın başında kullandık. 3 dakika sürüyor zaten ve daha yarısına bile gelmemiş. Burada bekleyelim abi. Biz bayağı bir azaldık. 22 idik. Nasıl 17 oldu bu ya? Anlamadım abi. Herkes çok hızlı eğleniyor. Bu arada sende hangi emotlar var diyecektim. Oğlum bu ne? Hangisini kullanabilirim? Bir saniye şurayı bir geçelim bakacağım. İkinci sekme de var bir de. Bir sekme değil. Beyaz bu Game Pass'i alabilirim. Ben bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Bu bütün sekmeleri açıyormuş. Şöyle bir gidelim abi. Mesela burada Winflex var. Bu ne yapıyor? Win'leri gösteriyor. Tamam. Ha, bu bir şey değil. Dur bir dakika, 300 coin'likler nerede? Ben ona bakmak istiyorum. Oğlum bu hesabın win'i daha fazla lan. Yok bir dakika, 173 win'imiz var bizim. Karıştırdım. Bu ne? Oo. Ne oldu lan? Bir şey oldu ama. Şöyle bir şey var. Ha bunlar shop'taki emotlar ya. Ben 300 coin'likleri arıyordum da bulamadım. Bir tek Esper Rage var burada. Esper Rage'i kullanalım bari. Şöyle parlayalım abi. Dalgona da bakalım hangi şekil gelecek. Ben vallahi şey diye düşünüyorum. Yıldız diye düşünüyorum. İnanılmaz hissettim şu an. Evet bakalım ne geldi? Yıldız geldi abi. Bak hissettim dedim geldi. Olay bu. Şöyle bakalım Monize gelen var mı? Monize gelen yok. Belki arkada vardır, göremiyorum. Şunu hemen yapalım. Tamamdır, yaptık. Aynen kimseye Monize gelmemiş abi. Bakın server yeni dedim ya size. Şaka yapmıyordum yani. Level 1, Level 2, Level 1. Bak burada level 1 var. Level 8, Level 4. Level 3. Oğlum serverdaki herkes yeni başlamış oyuna. Rolex ne diyor? Rolex'e doktor olduğu için Hide and Seek'te adam bulamazsan gel ben seni kaldırayım diyor. Ha yok şey diyormuş, ben hider'sam gelip beni öldürebilirsin geçmek için diyor. Ya biz geçeriz, bir şey olmaz. Ama çünkü dediğim gibi server 13 kişi kalmışız. Bak konuşmayı bitiremedim. Oğlum niye bu kadar hızlı eğleniyor herkes? Niye bu kadar hızlı eğleniyor herkes? Bu iş Squid Game'e kadar gider, ben size söyleyeyim. Ama tabii serverdaki herkes yeni diyorum ama mesela burada bir tane VIP var Kamaji diye. Onun dışında Oreo diye bir adam var 17 binli. Sarı saçlı var 7 binli. Bir de 5 binli birisi var. Bunlar iyi oynuyordur diye düşünüyorum abi. Birisi daha öldü, o AFK'ydı. Üçgen değil mi? Evet. Ama canlandırdı Rolex. Güzel. Tekrardan 13 kişi olduk. Lights Out'ta pek insanları eleme taraftar değilim. Hatta milletin bana vurmasına izin vereceğim abi. Lightning Awakening'i kullanmak için. Ben bu arada doğru okuyorumdur inşallah. Ya uyanış diyor işte. Güce erişiyorsunuz maksadında. Aa bak bak bak. Yaptığı şeyi görüyor musunuz? Bug yapıyor, korumayı buraya getiriyor. Şu an mesela ben oraya yanaşırsam bana sıkacak bu. Gördünüz mü? Sıktı. Ona dikkat etmek lazım o yüzden. Şunu bir geçmediler abi ya. Lan bir de herkes gene öldü. Oğlum yeter lan, ölmeyin. Aa ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Korumanın orada olduğunu unutmuşum bir an. Bandajı kullanalım abi. Şimdi ben dediğim gibi bilerek kendime vurdurtacağım. Sonrasında gücü kullanacağız. Ben bayağı bir fazla vuruyorum bu arada millete. Ya şu an bütün server'ı eleyebilirim. Zaten az kişiyiz. Hatta eleyeyim mi abi? <laughs> Bence eleyeyim. Herkes elensin. Hide and Seek'e 4 kişi girelim sonra değil mi? Bu almış mı? Evet almış. Şu an başlıyor. Şimdi bana kim vurabilir abi? Oraya şöyle yalandan saldırayım mesela Oreo'ya. Bana vursana oraya.
Oğlum o şeyi bende kıracaktın ya. Neyse abi ben başladım ya. Görüyor musunuz abi? Manyak vuruyorum. Bir de ben niye bu kadar hızlıyım ya? Fazla bir hız var üstümde şu an. Lightning God'la mı alakalı onu anlamadım. Oğlum kontrol edemiyorum hızımı. Hop. Oraya da vurdum. Rolex'e de vurdum. Oraya ölsün. Rolex kaldırır ya. Tamam. Öldü bu. Rolex kaldırsana. Çok az kişiyiz abi. Biraz kalabalık olalım ya. Ha, cooldown'daymış. Tamam. Cooldown bitince kaldırır. Evet, vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Vur bana. <laughs> Bana kimse vurmuyor. O zaman dur. Rolex'e dedim bana biraz vur. Şimdi canım azalsın abi. Bir tane daha vur. Tamam. Şimdi izleyin. Bakın. Uyanıyorum şu an. Şu anda uyandım. Canım fullendi ve hasarım bayağı bir arttı. Mesela şu adam üstünde deneyebilirim abi. Lan bir de gitmiş Rolex'e dalıyor. Hayırdır lan? Gel buraya gel. Hop. Abi gördünüz mü? Hayvan gibi vuruyorum. Öldü adam. Ölecek neredeyse. Bir gram canı kaldı. Lan niye koşarak vurdum? Dur bir dakika, şu adama vuracağım. Hop. Bak iki vuruşta yarı canı gitti abi. Ben gereksiz hızlıyım. Ben bu işi hala anlamadım niye bu kadar hızlı olduğumu. Oreo. Ne yapıyorsun Oreo? Seni zaten eledim, <laughs> bir daha elerim. Neyse. Oyun bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten çok güzel bir güç. Ölmeniz çok zor zaten bu gücü kullanırken. Bir de hasarınız çok fazla. Ve adam kalmadı abi. 9 kişiyiz. Hide and Seek'ten sonra zaten bu 4 ya da 5 olacak. Vallahi Hide and Seek'te Hider olursam iyi. Seeker olursam bayağı sıkıntı. Şu an 2 tane to go for oyu geldi. Bende double vote var zaten. Bastım abi Hide and Seek'e. Hide and Seek oynayacağız şimdi. Şimdi şuraya gireceğiz hemen. Eğer Seeker olamazsam, Hider olursam dediğim gibi benim için daha iyi şu an. Ama Hider olamazsam, Seeker olursam öldürmem gereken 4 ya da 5 tane Hider var. Çıkışı buldular mı zaten işimiz biter. Oyunu oynamayı senden öğrendim. Nasıl benden öğrendin ya? Senin 173 binim var. Evet bakalım ne gelecek. Hider geldi. Güzel ya. Güzel. Hemen şöyle gidelim üst kata. Önce bir çıkışı arayacağım. Çıkışı bulamazsam kaçarım zaten abi. Adamlar 5 kişi filan. Oğlum alt kattakiler AFK mı? Yo, bunlar başka yere gitmiş. Abi biz sola doğru kaçacağız o zaman. Kimse gelmedi üst kata. Şu taraflarda arayacağız çıkışı artık. Bir de benim bir anahtar bulmam lazım. Şu adamda ne var? Arkamdan birisi geliyordu ama şu an gelmiyor. Tekim yani. Şuraya bir bakalım o zaman. Evet açıyorum. Çıkış yok burada. Diğer tarafa bakmam lazım. Burayı da açtım. Bakalım burada. Aha, çıkışı buldum. Rolex Seeker şu an değil mi? O Seeker ama onda doktor var. O dirilir bir şekilde.
Merhabalar.
Lan ne oldu oğlum? Aa, adam nöbet tutmuş burada. Gel gel. Hop. Bana vurdu ya. Ama kaçarım, sıkıntı yok. Anahtar. Para aldık, güzel. Bir de üçgen lazım. Üçgeni de buldum mu baba firar abi. Üçgeni nerede bulabilirim ama orası belli değil. Rolex burada. Kill aldı, helal. Ama benim ölmemem lazım. Beni oyalama. Üçgen anahtarı nerede bulabilirim ya? Şu sarı saçlı bir de geliyor mu peşimden? E şu an kimse gelmiyor. Üçgen lazım bana. Sonra çıkışı bulacağım. Aha o üçgen mi? Üçgen mi? Üçgen değil. Maalesef üçgen değil. Yukarıdan bir ses geliyor. Yukarıya bakalım. Aa burada anahtar var. Üçgen. Güzel. Kaçıyorum o zaman. Hazır mıyız abi? Nerede çıkış? Çıkış neredeydi lan? Ha burada. Evet. İlk anahtarı taktım. İkinciyi de taktım. Ve kaçtım abi.
Kaçtım. Bitti. Kurtulduk buradan. 9 kişi başlamıştık. Kaç kişiyiz şu an? 6 kişiyiz. 3 tane Hider ölmüş. Zaten Seeker'lar 5 kişi değil miydi? Bir tek ben hayatta kaldım o zaman. Vay be. Rolex ben çıkışı bulurum ya. Normalde hiç bulamıyorum bu arada. Bakmayın böyle dediğime. Bu videoda şansa bulduk. Abi ben bu gücü daha Mingle'a kadar kullanmam. O yüzden ben basıyorum. Basamıyorum. Niye basamadım lan? Aa canım az değil, doğru. Tamam bunu da denemiş olduk bu arada. Canımız az değilse çalışmıyor. Anladım abi. Ama ne kadar az ne kadar çok olması lazım onu çözemedim. Yani belli bir limit var mı diye. 5 kişi miyiz? Bir kişi daha ölmüş. Ölen Seeker mı Hider mı onu bilmiyorum da. Ama adam dirildi. Adam geri gitti. Oğlum <laughs> ne oluyor? Bir geliyor bir gidiyor. Tamam şu an garanti 5 kişiyiz bence. Kimse ölmez. Aynen kimse ölmedi. Rolex'in revive'i gitmiş ya. Dikenleri düşmüş. Neyse biz Glass Bridge'i hallederiz. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ben bir Mingle'da birini boğayım da. Birini boğmadan gitmek istemiyorum abi. Dur bir dakika. Şey dedim, seni boğayım mı Mingle'da animasyonu göstermek için? Tamam. Zaten öldürmeyeceğim. Sadece animasyon gözüksün istiyorum. Çok güzel gerçekten o animasyon. Sırf o yüzden Lightning God'ı çok seviyorum abi. Jump Rope'da düşen olur mu? Daha doğrusu hayatta kalanlardan Lorenzo diye biri var. Bir de bir kişi daha var. Level 4 ve level 8'ler. Bu ikisi düşebilir. Ben yardım edeyim istiyorsanız. Yardım edeyim gel. Lorenzo gel. Bak seni taşırım. Heh, bu adamı geçirelim abi. Oo lag var, lag var. Fena lag var. Oğlum dur. Lan. Lorenzo sen bir gitsene. <laughs> Sen bir gitsene. Özür dilerim ama bu lagda şu anda seni taşıyamam. Oğlum lan. Abi fena lag var. Tamam geçtik. Bu lag neydi? Abi ben Lorenzo'yu taşısam lagdan götüremezdim. Şu an baksanıza, bakın şu kısmı kesmeyeceğim abi. Şunu görün. Görüyor musunuz? Ne biçim donuyor. Ya Arsen sen ne diyorsun 2 saattir bana team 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 diyorsun. Ne oldu? Anlamadım ya. Lan düşme. Rolex düşme. Adam gitti. Lorenzo gitti. 3 kişiyiz. Squid Game'e gideceğiz gibi duruyor. Daha doğrusu Squid Game'i boş verin. Glass Bridge diye bir illet var şu an. Bir daha abi mümkünse Glass Bridge'i tek başıma geçmek istemiyorum. Çünkü gücü gösteremeyeceğim tek başıma geçersem. Şu an bak sonra bir tek Rolex'le ben kaldım. Bir de Arsen var. Her neyse abi Glass Bridge'e geldik şu anda. Ya zaten camların neredeyse hepsi doğrudur. Bir şey olmaz. İyi çek mi? Hepsini geçeceğim mi tek başına? <laughs> Tamam. Sendeyiz o zaman. Ama düşme ha. Mingle'a adam kalmayacak çünkü. Durun gidiyor. Ben de takip edeceğim. Helal helal. Oğlum düşme. Bence burada salabilirsin. Yok abi çocuk geçti hepsini. Helal lan. Vallahi helal olsun. Winflex'i de attı. Şu anda 3 kişi Mingle'a gideceğiz. Abi bence Arsen'e win'i salalım ya. Çocuğun 7 win'i var. 28 level. Belli ki zor kazanıyor. Bir katkımız olsun. 259 milyon mu? Vazgeçtim. <laughs> Para bir tık fazlaymış. Salalım ya, salalım. Adam yeni başlamış yani abi. Bir win alsın. Şimdi Mingle'a gidiyoruz. Arsen'e win'i salacağım için Rolex'i öldüreceğim. Arsen'e daha doğrusu şöyle bir şey yapacağım abi. Canımı çok az bırakacağım. O şekilde savaşmayı deneyeceğim. Bakın beni alabilecek mi? Alamasa da tabii win'i salarım. Abi bu çocuk niye ağlama emojisi <laughs> atıyor ya? Niye böyle yapıyorsun? Salacağız win'i. Tamam sakin. Sakin. Şu an hepimiz geldik. Oyun başlamıyor diyecektim. Tamam şimdi başlıyor.
Abi çocuk no please falan yazıyor. Biz ne yapıyoruz sana, biz bir şey yapmayacağız ki. Ama bak skip vermiyorsun Arsen. Arsen bak skip vermiyorsun. Bak bizi bekletiyorsun. Şimdi Rolex'i boğacağım abi ve animasyonu sizlere göstereceğim. Arsen bir çekilmeni rica edeceğim. Hop. Evet. Ne oldu lan? Bu neydi? Oğlum fena bir lag var. Dur bir daha deneyeceğim. Bir daha denedim. Evet. Görüyor musunuz? Abi inanılmaz bir şey ya. Ve maalesef Rolex gitti. Dur lan odaya gireyim, ben de gideceğim şimdi. Arsen hala ağlama emojisi atıyor abi. Ya bu çocuk niye bunu atıyor? Win'i vereceğim zaten ona yani. Niye bu kadar şey yaptı? Şu an valla bu kadar abarttığı için win'i vermesem mi diye düşünüyorum ama yok abi, win'i vereceğim. Öyle konuştuk başta. Sadece bir savaşmayı deneyeceğim canım çok azken. Bakalım ne kadar dayanabileceğim Arsen'e. Bence Arsen böyle durduğuna bakmayın. Beni alır. Canım çok azken alır yani. Level 28 olmuş yani. Az değil. Evet. Squid Game'e geldik. Bayağıdır da oynamıyorduk. Bu arada Lightning God nasıl bir güç? Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Bence gerçekten muazzam abi. Mitik olmayı kesinlikle hak ediyor. Ama tabii her oyunda işe yaramıyor doktor gibi. Doktor gibi her oyunda işe yarayan bir güç olsa kesinlikle en iyi mitik derdim ama bence doktor daha iyi şu anda, bilmiyorum. Ama bu Lightning God'ı çok iyi güç olduğunu değiştirmez. Şimdi VS başlıyor abi. Ben sesleri çok kısmışım. Bir saniye onu açmam lazım biraz. Tamamdır. Kapat. Lan kapan. Heh, gel. Aa dur. Canımı azaltacağım. Canım biraz azalsın abi. Bir canım kalana kadar bekleyeceğim böyle. Sonra savaşacağım. Tamamdır. Gel şimdi Arsen. Gel bakalım kim kimi yeniyor. Aa, az kalsın tekte gidiyordum he. Arkadaşlar bu arada inanılmaz bir lag var ya. Ben onu anlamadım. Ya doğru dürüst oynayamıyorum şu an. Hop. Lan ben niye koşarak vuruyorum? Lag'dan oluyor bu arada. Kesin lag'dan oluyor. Arsen. Abi bak gene koşarak vurdum. Lan gel buraya. Hop. Lan Arsen'de dash var. Arsen'de dash var. Lan Arsen noob taklidi yapıyordun sen. Noob taklidi yapıyordun. Dash almış bir de. Abi ben bu lag'da zaten yenemem de. Yine bir deniyorum şansımı. Ölmedim lan. Evet şimdi öldüm. Ve videonun sonuna geldik. Arsen'e win'i saldım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Rolex'e de tekrardan teşekkür ediyorum, hesabını benimle paylaştığı için. Benzer içerikler için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.